Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e 15 Temmuz tarihinde gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Ülker Olela sufle mini kekler var. Altılı paket fiyatları 45 lira. Ve Ülker Çokonat çikolatalar, bunlar Maxi Boy. Fiyatları 23 lira. File markasının ton balıkları. İçerisinde 3 paket var ve her biri 160 gram. Fiyatı ise 145 lira. Züber markasının meyve topu çeşitleri gelmiş. Portakallı var, fıstıklı var. 80 gram fiyatlardan 49 lira 50 kuruş. Bu tarafta da keçi boynuzları var. 250 gram fiyatı 59 lira. Yine Züber markasının bir ürünü fıstık ezmeli protein barlar. 49 lira 50 kuruş. Başka bir protein bar. Bu da tiramisu aromalıymış. Fiyatı 42 lira 50 kuruş. Sütlü çikolatalar var şöyle 49 lira. Ülker çizi peynir ve biftek aromalı atıştırmalıklar. Fiyatları 31 lira 50 kuruş. Ülker çilekli çokomeller. İçerisinde 15 adet var. Fiyatı ise 55 lira. Torku markasının petibör bisküvileri. Dörtlü paket ve toplamda 700 gram. Fiyatı ise 69 lira. Patito markasının cipsleri 29 lira 50 kuruş. Torku markasının 1 kilogramlık kakaolu fındık kremaları geldi. Fiyatları da 145 lira. Burada da Wells markasının kağıt havlu ve tuvalet kağıtları var. Kağıt havlular 16'lı paket, bambu katkılı. Fiyatları 129 lira. Aynı markanın tuvalet kağıtları da geldi. Yine bambu katkılı ve içerisinde 40 adet rulo var. Fiyatları ise 199 lira. Ayrıca iki katlı bir tuvalet kağıdı. Diğer ürünlere geçelim. Burada Deep Fresh markasının ıslak havluları var. 90'lı paket fiyatı 25 lira. Orta tarafta ise Selpak markasının el ve yüz havluları var. Bunlar da yüzlü paket. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Mr. Green markasının temizlik bezleri. İçerisinde 5 adet var. Fiyatı da 35 lira. Burada da Ecomis markasının konfor süngerleri var. İkili paket fiyatı 25 lira. Fairy markasının bulaşık deterjanları 99 lira. Yine Ecomis markasının çizmez süngerleri gelmiş. Bunlar da 5'li paket. Fiyatı ise 25 lira. Şöyle çöp torbaları var. 12'li ve büyük boy. Fiyatı da 29 lira 50 kuruş. Bu tarafa bakalım. Deep Fresh markasının yüzey temizlik havluları.
İçerisinde 100 adet var. Fiyatı ise 59 lira. Hobby markasının sıvı sabun çeşitleri. 3 litre fiyatı ise 69 lira. Ve Domestos markasının yoğun çamaşır suları fiyatları da 184 lira. Su geçirmez makyaj çantaları gelmiş. Bunları göstereyim sizlere. Bu şekilde bir makyaj çantası. Buradan da tutma yeri var. Fiyatı da 169 lira. Bir de şöyle bir çeşidi var bunun. Önünde de fermuar var. Şöyle bunun tutma yeri de bu şekilde. Bunun fiyatı ise 199 lira. Ve Head & Shoulders markasının 500 milimlik şampuanları. Fiyatları 109 lira. Çantalı toka setleri gelmiş. 79 lira fiyatları. Şöyle baskılı peçeteler var. 20'li paket. Şöyle rengi var bir de. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş. Orta tarafa bakalım. Burada penye çoraplar var. Üçlü fiyatı 59 lira. Ve bunlardan bayanlar için yine üçlü paket fiyatı 59 lira. İç çamaşırları gelmiş. Bunlara bakalım. Şöyle bayan iç çamaşırları. Fiyatları 30 lira. Şöyle bir çeşit daha var. Bunların fiyatı ise 39 lira. Erkek iç çamaşırları 55 lira. Şurada da atletler var sanırım, bakalım. Evet, erkek atletler. Bunlar 55 lira. Kalın askılı. Bayan atletler var, ince askılı. Renkleri de bu şekilde. Fiyatları ise 55 lira. En alt rafta ise Rinso markasının sıvı çamaşır deterjanları var. 5 litrelik fiyatı 179 lira. Porçöz markasının çok amaçlı spreyleri. 750 milim bunlar. Fiyatı da 49 lira 50 kuruş. Sleepy markasının hijyenik ürünleri geldi. 16'lı ve fiyatları 49 lira. Ve Duru markasının duş jelleri. 650 milim fiyatı 70 lira. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.